Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Hızlı bir uçak. Uçak hızıyla gelecek bir haberiniz var. İki kapınız bir arada açılmış. Sıkıntıda olduğunuz, kafanıza karıştı, kafanızı karıştıran, üzüldüğünüz hastalık vesaire vesaire sorunların artık çekip gittiğini göreceksiniz. Büyük bir fok balığınız var. Bolluk bereket kapınızda gibi. Hadi bakalım bismillah. Sevgili balıklar. İki kişi ağız ağza vermiş bir konuşma yapıyorlar. <coughs> Ve <coughs> geçmişte yaşanmış bir ayrılık, bir üzüntü, birinin size ileri geri konuşması vesaire. <coughs> Resmen pardon çocuklar <coughs> bir yüzleşme sürecine girilecek. Sizden alınanların size geri geleceği bir döneme giriyorsunuz. Burada hani Hintlilerin bu böyle <coughs> yaşlıları vardır ya, otururlar kenarlarda. Sakallı, zayıf bir adam böyle oturmuş. Bunun başında da iki kişi bekliyor. <coughs> Sanki bu adamın <coughs> bir sıkıntısının <coughs> olup olmadığını merak ediyorlar. <coughs> Çok öksürüyorum çocuklar, kusura bakmayın. Midemi diyelim artık, ne diyelim. İki kişi bir yere gidecekler. Ellerinde valizler, belki bir tatil, belki bir ziyaret e, olabilir. Ay doğmuş, hilal doğmuş <coughs> ve bir gül goncası. <coughs> Çocuklar, bir aşk var kapıda. Çok güzel bir aşk var. Temiz, ferah bir haber. Ben bu arada bir su içeyim çocuklar. Vallahi bu öksürük beni öldürüyor. <coughs> Çok güzel bir göz aydınlığınız var. Kısa boylu, şişman, oldukça şişman bir kadın eli kolu paketlerle bir yere gidiyor. Böyle <coughs> zor taşıyor onları. Bunu bir yere mi verecek? Bir alışveriş işi mi var? Sipariş mi almış, bunun sevinciyle yola koyulmuş. yirmi yedi yirmi sekiz Aralık çok yoğun geçebilir. Yolculuklar, gelen gidenler veya bir belki bir hazırlık için büyük bir yoğunluk olabilir. Bir de genç bir bayan Ee, iri gözlü, koyu saçlı genç bir kız. Karşısında kendinden yaşça büyük bir kadın, annesi, yakını bilmiyorum. Bir ciddi konuşma yapıyorlar. Bu genç kız biraz gözyaşı döküyor. Annesi ise o bayan da ona teselli etmeye çalışıyor. Hayırlısı olsun. Evet sevgili balıklar, sürprizler geliyor. Sürpriz karşılaşmalar, sürpriz hediyeler. Karın bölgenize dikkat edin. Bağırsak problemleri yaşayabilirsiniz. Mide ile ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir düğün veya nişan iptal olacak. Her şey hazır ama bir anda genç kız veya erkek, ikisinden birinin arasında çıkan bir sorun yüzünden bu düğün ya da nişan iptal olacak. Uykusuzluk var, uykusuzluk, düzensizlik var. Büyük bir yükü fırlatıp atacaksınız. Artık hanenizde size sıkıntı veren, sizi üzen, ruh halinizdeki daralmaların sebebi olan büyük bir sıkıntıyı şöyle düşünün. Bir kapıyı kapatmış büyük bir kaya atıyorsunuz ve deveniz hanenizde. Büyük bir göz aydınlığınız var. Aydınlanma sürecine gireceksiniz. Sürprizler var. Birazcık sağlık sorunları yaşayabilirsiniz ama bunlar da dediğim gibi çok önemli değil. Böyle bir gelip geçici, belki sağlık sorunu yaşayan bir yakınınız var ya da sizlerden biri, bunları da kısa zamanda atlatacak gibi gözüküyorsunuz. İnşallah diyelim. Hadi bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Sürpriz haberler kapıda sevgili balıklar. Aileden bir erkeğin, babanız, eşiniz veya sizlerden biri bacakla ilgili, dizle ilgili bir problemi varsa, belle ilgili bunun işte bir operasyon, bir operasyon, bir tedavi sürecine gidilebilir. Parasal konularda kapıların açılmış, yaptığın her işteki başarın ve emeğinin karşılığını alacağın bir dönemdesin. Tedirgin olarak beklediğin bir konunun da artık netlik kazanacağını söyleyebilirim. Şöyle ki diyelim çok ciddi bir sınava girdiniz. Sonucunu bekliyorsunuz. Biraz tedirginsiniz. Allah'ın izniyle hallolacak. Kısa bir mola vermeniz gerekiyor belki. Çok çalıştınız bir yıl boyunca. Kendinize vakit ayırmak isteyeceksiniz. Eğer bir mahkemeniz, bir davanız varsa ya da size uzun yıllar haksızlık yapıldıysa adaletin kılıcı çekilmiş, göz aydınlığınız var. Hayatınızda hep diyorum ya yüz doksan dokuz nokta dokuz büyük olumlu gelişmeler olabilir. İnşallah hakkınızda hayırlısı diyelim. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden.
Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onların mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. Hayvan sahiplenelim inşallah. Bir yılı daha geride bıraktık. Hayırlısıyla yeni yıl sağlıkla gelsin, huzurla gelsin arkadaşlar. Artık yaşanmasın o ölümler, o acılar, o vicdansızlıklar gitsin. Hayvanlara zulüm, çocukların katledilmesi, depremler, Rabbim beterinden korusun, bir daha yaşatmasın. Bu yılda kalsın onlar, aydınlık ve huzur gelsin. Temennim budur. İnşallah her şey gönlünüze göre olur. İnşallah Allah'ım sizin gönül dileklerinizi size sunar. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.